Herkese merhaba tekrardan. Bugün printer'ımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, birkaç değişiklik yaptım. Hemen başta onları anlatayım. Daha sonra da kaldığımız yerden devam edelim. Şurada yeni bir parça bastım. Şu içindeki rulmanları değiştirdim. Buradaki kafamızı yirmi dişten on altı dişe düşürdüm. Şuradaki gördüğünüz küçük parçaları yerine taktım. Şu parçaları. Başka da bir şey yok. Şu anda ne yapacağız bugün? Zeminimizi takarız. Isıtıcıyı takacağım. Onun dışında extruder, asıl extruder'daki parçaları yerine takacağız bugün. Parçaları tanıyalım bence önce. Burada bir nozzle'ımız var. Bunu yerine taktım ben. Bu da silikon kılıf. Sıcak tutmaya yarıyor. Şu şekilde bir soğutucu fanımız var. Üste takıyorum. Alttan bir çıkışı var. Buraya da bir e, üfleyici kafamız var. Sensörümüz var. E, otomatik zemin kalibrasyonu yaparken gerekecek. Onun da yeri burada. Şurada görmüş olduğunuz boşluğa bir end stop gelecek. Onun dışında fanımız var. Fan üzerine oturuyor hemen. Şimdi bu parçaların hepsini yerine takalım. Evet, her ne kadar buradaki parçamız kırılmış olsa da şuradaki zayıf parçasını kırdım. Bunu ben bir daha modelleyeceğim. Biraz daha kalın yapacağım. Bu bu şekilde yerine oturacak. Kafamız bu şekilde. Her şeyini takmış bulunmaktayız. Şu parçayı yeniden print alacağım ve bunları onun üzerine geçireceğim. Onun dışında her şeyimiz tamam.
Bu şekilde kafamızı yerine takmış olduk. Ee, bir sonraki aşamada bunun kablolarının bağlanmasına geçeceğiz. Bu arada ben şu iki parçayı da bastım. Bunun üzerine Arduino gelecek. Şuraya bir tane fan parçası gelecek. Ve printer'ın şu şekilde arka noktasına gelecek bu. Bir diğer parça da power bağlantı kısmı. Bunu da bu şekilde buraya takacağım. Bu da en klasiğinden, en basitinden bir zemin ısıtıcı. Oldukça iyi iş görüyor. O yüzden bunu kullanacağım. Şu şekilde bunu yerine yerleştireceğiz. Ee, birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi aslında ben bunun üzerinde çalışıyorum ama testleri buradan yaptım. Şöyle ki normalde nozzle kafamızdan benim yaklaşık olarak on dört ya da on altı tane kablo gidiyor ramps bir nokta dörde. O da şöyle, mesela bu end stop optik üç tane kablo gidiyor. Şunun içinden üç tane kablo gidiyor. Nozzle'dan dört tane kablo çıkıyor. Onun gibi buradaki fandan, şuradaki fandan bir sürü kablomuz gidiyor. Ben bu kabloları birleştirerek götürmeye karar verdim bunda. Kablo sayısını azaltmaya çalışıyorum çünkü bu dört beş tane kabloyu tek bir kabloya birleştirebiliriz. Ben şu anda şu girişten bir artı ucu aldım. Bunları düzenleyeceğim. Bu şu anda test etmek için yaptım bunu. Artılarımızın hepsi birleşmiş oldu. Tek bir kablodan gidiyor. Şöyle göstereyim. Bu kablodan dört beş yere birden dağılıyor. Şurada bir tane kabloyu tek kabloya indirmiş oldum. Böylece ne işe yarayacak bu? Toplamdaki nozzle'ımızdan giden kablo sayısını sekize indirdim. Şuraya ben jack yapacağım. İki tane jack'ım olacak şurada. Böylece şu açıdan iyi olacak. Ramps'tan iki tane jack gelecek ve ben bu jackları buradan çıkardığım zaman kafayı komple çıkartıp takabileceğim ve minimum sayıda kablo gelmiş olacak.
Evet, sistem çalışıyor görünüyor. Derecemiz çalışıyor, yirmi altı derece. Sabit fanımız çalışıyor. Diğer fanımızı da çalıştırdık. O da gayet iyi çalışıyor. Sensörümüz çalışıyor, bakın. Şuradaki end stop çalışıyor mu? Buna da bakalım. Biraz önce etrafı toparladım. Bayağı karışmıştı gördüğünüz üzere kablolamadan dolayı ama şu anda bayağı temizledim. E, printerımız da temiz görünüyor. Kafamızı da yerine taktık az önce. Şimdi motorlarımızı çalıştıracağız. Bir eksenlerimizi, end stoplarımızı çalıştırıp göreceğiz çalışıyor mu diye. Ona göre herhangi bir sıkıntı yoksa kablolamaya geçeceğiz ve kabloları kanallarımızdan geçirip Arduino'muzu monte, monte edeceğiz buraya yerine ve yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Motorlarımızın hepsi çalışıyor olması lazım. Şu anda bir test edelim.
Evet, çok güzel çalışıyor. Burada arkada printer'ım çalışıyor. Biraz sesi var ama şu anda kapanacak. O yüzden kusura bakmayın. Bir yazdırmam gereken birkaç parça vardı. Neyse. Bu görmüş olduğunuz driver'lar en basit olan driver'lar. Çok ucuzdur. Bunun kalite kalite farklı modelleri vardı. Sessizleri var. Daha iyi kalitede olanları var. Adım sayısı motorları çalıştırma sistemi biraz daha farklı olan driver'lar var. Bunların incelemesini yaptım. Tek bir video oluşturacağım. Uzun bir video olacak. Bunların aynı zamanda V R F değerleri var. Bu değerleri değiştirdiğimizde kaç amperlik motora kaç değerlerini girmemiz gerektiğinin hesaplarını gösteren bir video hazırladım aslında ben. Bunu da yayına koyacağım yakın zamanda. Oradan inceleyebilirsiniz. Şimdi şöyle bir eksenleri sıfırla diyelim. Z eksenimiz durdu. X ekseni de durdu. Y eksenimiz de durdu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa aşağıda yazın, e, cevaplamaya çalışacağım. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.